Bundan tam 10 milyon yıl önce bazı canlılar ayakları üzerinde doğrulmaya başladı. Bu garip memelilerin yaşamı tehlikedeydi. Ayakta kalabilmeleri için çok az şansları vardı. Derken bu garip memeli kendini savunmaya ve uyum sağlamaya başladı.
Bildiğiniz gibi 2 gün önce bu karaktersizler beni evin içinde sinirlendirip video kaydı yapıp YouTube'a atmışlardı. Tabi bunun bir karşılığı olmalı. Trabzon gibi yapacağız.
Bu ne? Bu ne lan? Bu ne bu? Bu ne?
Keşfetti, yürüdü, ana karayı ve okyanusu geçti, yayıldı ve dünyayı fethetti.
Bana siktir git diyeceksen ben oturmam burada. Ben
Siktir git.
10 milyon yıl ve tam 500 bin kuşak. Bilginin bir sonraki kuşağa aktarıldığı, bize kadar ulaşan inanılmaz bir yükselişin öyküsü.
Bitti oğlum, bitti, bitti, bitti.
İşte büyük ailemizin zaman içinde yaptığı o akıl almaz yolculuğun öyküsü.
Kışkırtma yükledim. Yüklendi.
Bu öykü nasıl başladı? Zincirin ilk halkası kimdi? Gelişim nasıl oldu? Garip bir maymun doğacak. Diğerlerinden biraz farklı.
Sen mi istersin?
Time to show 'em who's in charge. Call me a shooting star.
Yeter ya! Yeter ya! Ya dur! Yeter ya! Ya bir şey yapsan şimdi burada, telefon buradan aşağı gitse.
Toprak üzerinde cirit atan yırtıcıların yarattığı korku ortamından kaçmaya çalışıyor. Ama o korkmuyor.
Yok yok kanka ya.
Gözü pekliği onu yönlendiriyor.
Tutmasam düşüyordu. Tutmasam düşüyordu. Tutmasam düşüyordu.
Aşağıdaki dünyayı yavaş yavaş keşfediyor. Yeni bir yaşam biçimi bulması gerekiyor.
Dur oğlum dur, telefon var elimde, dur. Lan telefon.
Derken dünyanın çehresini değiştirecek tarih öncesi insanın ilki ortaya çıkıyor.
Ya Fatih dur, bir şey çekiyorum, bir dur da çekeyim ya. Bu bak bu bitti, sen başladın ya.
Ben ne yaptım ya?
Ne yaptın oğlum? Senin yüzünden almışlar amına koyayım ya.
Ben ne yaptım?
Yeter rahat bırakın beni ya. Allah'ım ya. Sen de gülme, seni ağzını sıçarım ha.
Ve yolculuk başlıyor.
Yeter ya. Yeter ya. Ya sus. Yeter ya.
Like it's neon, rock like kings of Leon. Shooting.
Ay. Ya. Aferin oğlum. Bravo ya. Götüme kadar. Oğlum. Ya.
O ilk adım atıldı.
Abi ben sizle uğraşmak zorunda mıyım ben ya?
Belki de bu yenilik ona haz veriyor.
Öldürürüm seni bak. Öldürürüm seni bak. Gülme. Ya oğlum ıslak ne lan? Oğlum ne yapıyorsun? Oğlum ne yapıyorsun lan?
La sana ne video çekiyor, sana ne?
Mal mısın oğlum, evin içinde ne yapıyorsun sen? Salak mısın ya? Yeter lan! La sabah gülme!
La sana ne?
Sabah gülme lan!
O diğerleri gibi yaşamayacak.
Oğlum! La oğlum normal insanlar değil misiniz? Oğlum sen normal insan değil misin ya?
La sana ne
Sen normal bir insan değil misin ya? Sen uzaylı mısın? Bak ne yapıyor? Kır kanka.
ben video çekiyorum abi.
Kır kanka. Abi ben daha durmayacağım böyle, ben gideceğim ya. Yeter ya.
Ananı
Eyvallah.
Buradaki maymunlar iki gruba bölünür. Ormanda yaşayanlar, savanda yaşayanlar.
Diyecektim Aferin binadın bana bir dur herkese akla bize.
Şimdi Atakan'a türlü numaralar yapacağım. Atakan içeride uyuyor. Sabah 10 saat şu anda. Hep beraber yapacağız bunu. Hadi gidelim.
Doğal olarak korkuyor. Vazgeçip bekleyebilirdi ama içindeki soyunu sürdürme içgüdüsünü bastırmaya çalışıyor. Şu anda çok büyük bir riske giriyor.
Oğlum yatağım ıslandı yatağım.
İşte oldu. Artık o bir maymun değil. Artık onun adı Ororin.
Atakan! Tamam gel beraber kurtacağız gel.
İçlerinden hiçbiri bunu daha önce yapmamıştı.
Gel gel vallahi özür dilerim gel.
Ancak onun bu tavrı dahiyane bir keşfi ortaya çıkaracak.
Aç kapıyı lütfen, özür dileyeceğim.
Abi saçım ıslandı ya.
Tamam vallahi çok pişmanım gel. Baksana bir daha.
Bu bir maymun için doğal bir tavır değil ama işe yarıyor.
Çok güzel. Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Kolum kırıldı. Sizin çok güzel abi. Gerçekten çok güzel. Çek. Çek. Arkadaşlar çok güzel bir intikam aldı. Çok güzel bir intikam aldı. Hepsinin
Merhabalar. Fatih Yasin
Boyu 1 metre 30 santimetre.
kışkırtması birazdan başlayacak. Hadi başlayalım artık.
Fatih şarj aletini versene kanka.
Savanda dört ayakları üzerinde nereye gideceğini bilmiyor.
Bir bak oğlum, bir bak.
Allah canımı alsın.
2 dakika durdur şu oyunu, bir bak.
Kardeşim durmuyor oyun, durmuyor. Amına koyayım, durulacak bir şey değil bu, durmuyor.
Şarj aletini gördün mü?
Kanka görmedim amına koyayım ya.
Ve işte o görkemli an. Arka ayakları üzerinde dikiliyor.
Tutun ha.
Ne oluyor? Bir oyun yüzünden artistlik mi yapıyor?
Oğlum bak.
Ve artık daha iyi görüyor.
Ben çekmiyorum bu. Ben çekmiyorum. Boş boş hareket yapma ama. Boş boş hareket yapma.
Oğlum tamam kes sesini amına koyayım ya.
Gerizekalı kalkmış bana burada tehdit ediyor salak.
Oğlum tamam kapattın mı? Kapattın.
Ama sikme yürü hadi hadi ha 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 ha.
Biraz.
Arkadaşlar şu anda Fatih Yasin duşta. Zeytinyağı, sıvı yağ fazla kalmamış.
Ya.
Yoğun sıvılı çamaşır suyu.
Ya bu ne yaptın? Ya Atakan!
Kaçınılmaz olarak savanın yırtıcıları her zaman tetikte. Zayıf olan ve kaçamayan yem olur. Yol boyunca bu kabus hiç kesilmeden sürecek.
Hi guys, merhaba arkadaşlar. Bugün günlerden kışkırtma. Bugün Bilal Hancı'yı kışkırtacağım. Videoyu beğenmeyi unutmayalım.
Bu dönemde yaşam yalnız ve zayıf kalmayı bağışlamıyor. Hiçbiri yırtıcılara karşı kendini tam anlamıyla savunamıyor.
Ya Atakan ayağını mayağını çek ya.
Sen de az toplan da otur Bilal abi, ben de oturuyorum toplanarak.
La Atakan çek çek ayağını çek, anlamıyor musun? Atakan böyle bir oturma şekli yapma şekli yok. Siktir git ya.
Yeniden dört ayak üzerine düşüyor.
Çek şu ayaklarını. Bak abicim bak Tamam bak ben böyle duruyorum, sen de öyle durur musun lütfen?
Sen toparlan sen ben kafam böyle mi yatıyor?
Madem tam oturacağım.
İlk görüşte ben ona bağlandım.
Ya anasını satayım, boyum uzun diyorum Bilal abi, sen hala anlamıyorsun ya.
Ah. Oldu mu?
Oldu.
İki ayakları üzerinde yürümeye devam eden tür daha sonra insan türünü oluşturacak.
Lan anasını. Karı da ağzına
Ya da hemen hemen insan türünü. Artık iki ayaklı. Uzağı görebiliyor.
Bak gebertirim seni dayaktan bak. Lan aptal! Lan salak! Bak gerizekalı, senin kafanın içinde beyin yerine hıyar mı var? Aptal! Seni geberteceğim bak. Lan gerizekalısın! Oğlum canın sıkıldıysa kalk dışarı git gez. Dangalak! Niye benimle uğraşıyorsun? Niye ışığı kapatıyorsun?
Ne oldu ya?
Lan oğlum ne oluyor? Işığı kapatsan, ışığı kapatma demiyor muyum? Işığı kapatma demiyor muyum oğlum sana? Niye açıyorsun ışığı? Niye kapatıyorsun oğlum ışığı sen?
Ororin bu yeni keşfine güveniyor. Ancak kendine yiyecek ve sığınacak bir yer bulmak zorunda. 2000 kilometre kadar uzakta bir başka büyük maymun türü daha iki ayağının üzerinde durmaya başlamış. Bunlar Tumailer.
Bir insan bulsak da böyle bir deli taklidi yapsam.
Kalabalık bir ortam bulacağız. Kalabalık bir ortam bulunca Atakan deli taklidi yapıp trolleyecek.
Deli taklidi yapacağım arkadaşlar.
Birazdan Atakan.
Fatih, insan geçmiyor oğlum, insan.
Kanka sen takıl, gelene yaparız. Atakan'ın telefonunu aldım şu anda elimde. Birazdan suya atacağız. O yüzden telefonu alayım dedim.
Bir şey diyeyim, niye böyle bir şey yaptınız?
La elini ver.
Niye böyle bir şey yaptınız?
Kanka şakasına öyle. Kanka tamam da ne alakası var?
Niye böyle bir şey yaptınız?
Gel hadi gel.
Ya bir dur be! Ya bir dur be!
Gel gel ya.
Kendini tam anlamıyla savunamıyor.
Oğlum bir durun ya, bir durun vallahi.
Ororin ailesi uzun yürüyüşleri sırasında içlerinden çoğunu kurban veriyor. Ama önemli değil, geriye çoğalmaya yetecek sayıda kalmışlarsa yolculuk sürecek.
Şurada az ileride bir tane oto yıkama var. Arabayı yıkatayım mı ben?
Sen bilirsin kanka.
Biraz pislendi ya şu önü. Leke olmasın.
Tamam.
Seni öldüreceğim. Seni öldüreceğim.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Gitgide artan bir baskı altında can çekişir. Bu yeni ortama ya uyacaklar ve değişecekler ya da tamamen yok olacaklardır.
Bak sizi ben öldüreceğim. Bak sizi ben öldüreceğim. Bak sen öldün. Ya oğlum bak seni geberteceğim ben ya. Bak seni geberteceğim ya.
Kim onu mu beni? Onu mu beni?
Ya senin bak oğlum sen de öldü o da geberteceğim seni bak.
Gel. Beni.
Oğlum dur lan dur tamam dur lan dur oğlum bak dur vallahi bak oğlum bak küfür edemiyorum insanlar var etrafta.
Bu yeni yaşama alışmaları için binlerce yıl gerekiyor.
Bittiniz benim için vallahi bittiniz yani. Ben böyle bir şakayı kabul etmiyorum. Ben böyle kışkırtmaymış bir böyle bir şey kabul etmiyorum ben yani haberiniz olsun. Ciddiyim bak hepinize ciddiyim yani.
Küçük bir grup. Tıpkı kendisi gibi iki ayaklılar ama aynı türden değiller.
Kanka Fatih gördü seni orada. Muhabbeti dinliyorum falan filan. Kamera orada gizli yani.
Oğlum acele edelim de adam gelecek. Arıyorum.
Tamam hazır. Gel bu kameranın önünde oynayalım.
Atakan geliyor, Atakan, Atakan. Geliyor, geliyor. Ben Atakan çabuk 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 beyler.
Onu gizleme
Kurbanımız geliyor.
Geliyor, geliyor, geliyor.
kanka.
What the fuck?
Bu olay insanın olduğu her yerde yaşandı. Hepsinde aynı biçimde olmadı ama garip bir şekilde gezegenin her yerinde aynı dönemde yaşandı.
Lerin üzerinde denedikleri vazgeçilmez bir deney. Bu deneyden vazgeçmelerini istiyorum artık. Çağırıyorum, herkesi davet ediyorum. Arkadaşlar bütün ağdacılardan ağdaları toplatın. Lütfen artık. Bunun sonu gelsin yani.
İşte yeni insansıların ortaya çıkışı, büyük ailemizin gözü pek serüvencileri. İşte Homo habilis yani becerikli insan. Yapacakları keşif kaderimizi değiştirecek.
Fatih diyelim bu girdi. Kapı sesine uyandı ya. Direkt üstüne çullanalım tamam mı?
Habilis gerçek anlamda insan diye adlandırılabilecek ilk güçlü ve akıllı türdü. Araştırmacı, kaşif, fikir geliştirici ve iktidar sahibi.
Sinirlenmeyeceğim.
Nasıl sinirlenmeyeceğim?
Sinirlenmeyeceğim.
Dur söyle bir buradan.
<laughs> Yere, yorganımı yere niye sürtüyorsunuz?
Bırak. Halat nerede? Ha. Fatih.
Yenisini alırım.
Al oradan. Fatih tut.
Ayağın üstüne bas. Sinirlenmiyorum. Sinirlenmiyorum.
Hadi bakalım göreceğiz şimdi. Olay şu, anlatıyorum. Sıraya giriyoruz hiç durmadan. Tak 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 dönerek, tamam mı? Tamam. Şey, kayıtta mıyız?
Kayıttayız beyefendi.
Ha.
Amına kodum. Acıyor lan, acıyor. Lan acıyor, acıyor.
Unu da koyduk. Acaba biraz pişirsek mi kanka?
İşte o an büyük bir sırrı çözdük.
Omlet diyorsun. Omlet diyorsun. Omlet.
Korkumuzu yendik ve ona önümüzde dans ettirdik.
Sana
Şuradan şuraya gram sıcaklık gelmiyor. Neden? Kardeşimiz üşümesin diye ya.
Ve ateşle neler yapılabileceği konusunda henüz hiçbir şey bilmiyoruz.
Hayır hayır öyle yapma. Öyle yapma.
Harlar mı?
Patlat manyak.
Ona sıçrar.
Harlar değil mi?
Ona patlar.
Yaklaşık 3 milyon yıl öncesindeyiz. Tarih öncesinin bir başka büyük felaketi ortaya çıkacak.
Kayıtta da kanka ses yok diyorum sana ya.
Lan şimdi adam eve mi gitsin?
Grup şefi onu sürekli olarak izliyor. Sürekli onu gözetliyor ve sahip olmak istiyor.
Acıdı mı acaba?
Onu al şunu, al al al.
Allah canımı alsın. Bir dakika çıkar şunu
Al.
Al al al.
valla, bir dakika bir dakika çıkar şunu. Tamam bir şey söyleyeceğim sana.
Asla böyle bir şeyi aklından bile geçirmemişti. Eskiler böyle şeyler yapmıyordu.
Yapma ya.
Azıcık da canın
Kanka bileğim kırılır, bir şey olur ya.
Azıcık da canın yansın.
Ne bu?
Oysa artık buna alışmak zorunda.
Denize atmayı bak ben sana
Şunu bir tahrik et.
Çok daha genç başka bir erkek şefe karşı koymaya karar veriyor.
Sen bana kafa tutuyorsun ama.
Bir şey söyleyeceğim. Hedef burası.
Beni şu an kaşındırdın ve sana şu an burada kışkırtma yapasın geldi.
Yalvarıyor yalvarıyor.
İyi yalvarıyor mu?
Fatih'i unuttum ben.
İyi yalvarıyor. Allah rızası için.
Nasıl lan?
Ona atma.
Nasıl lan?
Ona yap.
Bu adamın böceğe karşı ayrı bir alerjisi var ya. Ben anlamıyorum oğlum.
Abi başım bak Atakan.
Böcek lan böcek.
Başım ağrımaya başladı.
Böcek oğlum.
Başım ağrımaya başladı.
Böcek oğlum böcek.
Bak başım ağrımaya başladı.
Lan bana elini kaldırma.
Başım ağrımaya başladı.
Bana elini kaldırma.
Başım.
Aha. Dur. Dur. Dur lan dur.
Dur dur.
Bilal bak Allah aşkına bırak tamam bırak.
Tamam.
Bırak tamam. Bırak tamam bırak.
Suyun altına gizlenen timsahlar şimdiye dek sayısız anemensisi hiç ummadıkları bir anda suyun altına çekivermiştir.
Gişesi kapalı perde geri bas. Bomboş dükkan diyor ama yerim az. Kerevizi de sevmem ama yerim az. Kalpleriniz kırıldıysa yeri saz. Gretel'den selam var Pamuk Prenses. Yedi cücene çökmüşler gelmemiş ses. Erozyonda stand Greenpeace kermes. Doldurma parfüm gibi bunlarda herkes. Son pes sonlarında dövme kollarında. İnternet fenomeninin
Tamam bir şey yok, gel. Gel.
Senin ağzını açacağım. Bak Allah belanı versin öldüreceğim.
Australopithecuslar yüzme bilmez ama anemensisler başka hayvanları izleyerek nehirlerden geçmeyi öğrenmişler.
Tamam gel gel, elimi tut. Elimi tut. Elimi tut. La hepsini Bilal ayarladı, dedi ki. Sonunda dedi Fatih denize attı.
Şerefsiz öyle bir şey yoktu. Sen kendi kendine spontane attın onu.
Ama güzel oldu. <laughs> Abi film çekiyoruz film. Şu an şey Behlül. Dişlerden darbe yemiş. Onu canlandırıyor. İyi ben böyle mi gideceğim?
Neandertal'le Sapiens binlerce yıl yan yana yaşayacak. Her biri çok